Bir programa konuk almadan önce ona bazı testler yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Konuğun psikolojisi nasıl? Her an birine atlayabilir mi? Psikopat mı değil mi? Alkol metre olacak mesela, üfleteceksin kaç promil alıp gelmiş.
Hala bu sene inşallah kısmet olur bir tane film yapacağım. Üç boyutlu.
Evet, aldık onun tiyosunu da.
Evet, üç boyutlu Devenin Gözyaşları.
Devenin Gözyaşları.
Başrolde deve oynuyor. İki çocuk bir deve oynuyor. Deve konuşuyor, deve ağlıyor, deve uçuyor.
Niye devenin gözyaşları?
Deve ağlıyor.
Sunucular da çok tuhaf. Adam devenin gözyaşları diye film çekeceğim diyor. Neden devenin gözyaşları diyorlar. Harbiden soruyorlar bu soruyu. Bir tanesinin de aklına gelmiyor ki dayı sen ne içtin? Ne devesi, ne gözyaşı, ne diyorsun sen?
Deve gözyaşı döküyor. Deve çok duygusaldır. İnanılmaz duygusaldır.
Deve çok duygusal hayvandır diyor ha. Deve çok duygusal. Sanki deveyle yatıp kalkıyorsun anasını satayım. Nereden biliyorsun duygusal? Belki içine atıyor hayvan dertlerini. Nereden biliyorsun ki ağladığını? Ne yaptın? Deveyle oturup babam ve oğlumu mu izledin?
Ve şeyde başlayacağız. Selçuk'ta başlayacağız. Ve ondan sonra Kayseri Göreme'ye gidecek. Tarihi yerler. Çünkü Alman Türk ailesi birleşiyor. Sonra yurt dışına gidiyoruz. Yurt dışında çekim. Hem ağlayacaksınız, hem güleceksiniz, hem üzüleceksiniz filmde. İlk olarak bir üç boyutlu Türk filmi olacak.
En zor çekimler biliyor musunuz? Çocukların ve hayvanların yer aldığı çekimlerde olurmuş.
Evet, evet doğrudur.
Şimdi bu amcanın anlattıkları normal değil tabii ki. Yani bazen bir rüya görürüz, hiç anlam veremeyiz. İşte arkadaşlarımıza anlatırız, ay çok saçmaydı ama ben size anlatmak istiyorum falan. Adam gördüğü rüyanın filmini çekecek.
Şimdi bu filmde çok zorlanacağız ve filmde deve Avusturya dağlarında siste dağa çarpıyor, ölüyor.
Zorlanacaksınız biraz.
Çocuklara diyor ki heybede bıçak var, karnımı yarın, bağırsaklarımı çıkarın, karnıma girin. Yoksa yabani hayvanlar sizi yiyecektir diyor. Çocuklar ağlıyor orada. Yani şimdi dağ başında kar, fırtına. Peki bunu nasıl yaparız diye. Almanya'da arabaların park yeri vardır. Park yerine bağlanıyor. Park yerine bağlanıyor. Parayı da atıyor saate. Sonra Almanlar geliyor, bakıyor ki deve, park yerinde deve var. Ya bu nereden gelmiş? Etrafını bantla şey yapıyorlar. Deve tabii bunlar nereden geldi diye sorarken gökten gelmedi. Deve ne arıyor bu? Almanya'nın şehir merkezinde, düşünebiliyor musun? Sonra
Uçtu.
Alman polisleri devenin etrafında dolaşırken deve ishal olmuş bir yapıyor bütün polisler.
<laughs> Yapmaz siz.
Dayı kafasındaki filmi anlatırken bile dehşete düşüyoruz. Düşünsene bunun 3 boyutlu filmini çektiğini. Memlekette bir tane sağlam adam kalmaz. Herkes bu amcanın frekansına geçer, uçmaya başlar. Deve ağlıyor. Deve çok duygusal bir hayvan.
Ya.
<laughs> Kendisi filmde heyecan, macera her şey var.
Filmde yok yok yani <laughs> Avustralya'dan Almanya'ya geçtiler. Polislerle bir problem yaşıyor.
Yo şeyden Almanya'dan sonra uçuyor. Bunlar da şey yapıyor, sonra Avusturya'ya geliyor. Hiç sevmedim.
15 milyon dolarla Avatar'ı geçeceğim diyorsunuz.
Geçeceğim diyor.
Deveye sormuşlar neden gözün yaşlı diye. Bu adam benim filmimi çekecek ondan demiş.